Yine Brawl Stars'a giriyordum. Ve bir anda o güncelleme haberi. Ve hemen sizin de görebilmeniz için arkadaşlar. Neyse arkadaşlar böyle olsun bari. Güncelliyoruz. Ben arkadaşlar Brawl Pass kademesinin hepsini gibi bitirememiştim bildiğiniz gibi Ahmet elli iki Pro hesabında. Bakalım. Hadi. Arkadaşlar direkt hesaba gireceğim. Ne yapayım? Bum bam. Bam bim bum bim bum bim bam bam bim bam. Bam bim. Hadi manyak oyun yüklen. <laughs> beş yıldız vermişim gördüğünüz gibi. iki bin yirminin onuncu ayının on beşinde. Hadi artık aç gelsin ya. Çok oynayasım var. Ben altı yedi gün oyuna girmeyeceğiz zannediyorum. Hatta video yapmıştım. Evet arkadaşlar yükleniyor şu anda. Brawl Stars silmedim tabii ki de şeyi yükleniyor. Bu akşam ölürüm. Kardeşim geliyor.
Abiciğim, onun bu noktasına kostümü.
Hı. Çıkartayım mı?
Evet. Ama
Arkadaşlar siz de bu sırada bekleyin. Hı. Hı. Tamam mı Öykü?
abi benim yaşım geldi. Başa dizi dizi.
Al. Tamam tamam. Evet arkadaşlar yeni yüklenme ekranımız böyle. Kardeşim de bağırıyor şu anda. Yeni karakter ne zaman gelecek onu merak ediyorum. Evet al, Albayrak'la oyuna girdik. Ha, dört gün sonra gelecekmiş. Efe de oyunu güncellemiş hemen. Çakal.
Evet, hiçbir değişiklik yok. Savaşçılarda Bella'nın gelme süresi verilmiş mi, o da yok. Bir şey değişmiş mi? Oh. Oh, oh, oh. Hemen bunu denemeliyiz arkadaşlar. Hızlı şok falan diyor. Bir şeyler diyor. Az bekleyin arkadaşlar. Ben bu arada geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen giriyorum.
Anne. Yaptım.
Arkadaşlar bu iş neye yarıyor? Neye yarıyor? Ben hiç bilmiyorum. Kişi öldüreceğiz galiba arkadaşlar.
Abla telefonu bana ver.
Arkadaşlar bir kere öldürsek daha da doğamıyoruz galiba. Ve şu anda arkadaşlar ilk zaferi biz yendik. Ay güzel şeymiş. Yani ben size tavsiye ederim, albayrafınız varsa albayrafla girin. Oyunu daha yeni anladım. Bak mesela bizim Darryl öldü, şu anda geride gelemeyecek bir daha. O yüzden asla ölmeyin arkadaşlar bu oyun modunda. <laughs> Gene yendim. Oo arkadaşlar yendik. Oo! Arkadaşlar kupa veriyor. Kesinlikle oynayın. Söylüyorum arkadaşlar, kesinlikle oynayın bunu bak. Arkadaşlar ne kadar oynarsanız o kadar kupa veriyor arkadaşlar. Yüzde bir trilyon hatta bir katrilyon oynayın yani. Bunun şey mi var arkadaşlar? Kupası var mı? Onu bakacağım. Hmm. Kupası yok galiba. Güç Ligi'nin kupası var burada. Bakalım. Yok arkadaşlar, kupası yok. Sıfır kupada da oynayabilirsiniz. Hadi bir videomuzun daha sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Bay bay.